Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlere cümlenin öğelerini anlatmaya başlayacağım. Ama öncesinde size şunu söylemek istiyorum. Sevdikleriniz için, kendiniz için lütfen dışarı çıkmayın. Evde kalın. Hayat eve sığar. Kitap okuyun bol bol. Müzik dinleyin. Sinema filmleri varsa evinizde onları seyredin. Ve sizden ricam e, kağıt israfını önlemek adına ben bunu her seferinde yapacağım böyle. Müsvedde kağıtlarınız, yani daha önce kullanılmış kağıtlarınız varsa bunların arkası eğer boşsa lütfen ders anlatımında veya ders çalışırken bu notları kullanın ki ormanlarımızı korumuş olalım, korumuş olalım. Aynı zamanda israfı önlemiş olalım. Tamam. Şimdi <clears throat> cümlenin öğelerini başlayalım. Cümle nedir? İlk önce onu söyleyelim. Bir duyguyu, bir düşünceyi, bir isteği veya bir olayı yargı halinde anlatan sözcük ya da söz öbeğine cümle denir. Şimdi e, hocam tek başına bir sözcük cümle olabilir mi? Elbette olur. Çekimli her fiil bir cümle yüklemdir. Her yüklemde bir cümledir. Bunu unutmamak lazım. Cümlenin en temel öğesi yüklemdir. Yüklem olmadan onlarca kelimeyi ard arda sıralasanız da ne olmaz? Cümle kabul edilmez. Yüklem. Biz bundan başlayalım. İlk önce yüklemden başlayalım. Evet. Yüklem cümlede yargıyı üzerinde taşıyan öğe de diyebiliriz. Cümlede yargıyı üzerinde taşıyan öğe de diyebiliriz. Yüklem olabilmenin, yani sözcükler açısından yüklem olabilmenin iki şartı var. Nelerdir bu iki şart arkadaşlar? Bilenler hemen söylüyorlar tabii. Bir, yüklem olabilmenin birinci şartı. Yüklem ya çekimli fiil olur ya da ek fiille çekimlenmiş isim ya da isim öbeği olur. İsim soylu sözcüklerden oluşmuş bir öbek oluşabilir. Çekimli fiil veyahut da ek fiille çekimlenmiş isim soylu sözcük. İsim veya isim soylu sözcük. Çekimli fiil nedir biliyor muyuz bunu? <clears throat> Hemen o konuya bir geri dönüş yapalım. Muhtemelen biliyorsunuzdur ama bir, değiş, bir dönüş yapalım. Çekimli fiil. Biliyorsunuz biz ekler konusunda e, daha sonra yine değineceğim ben bu konuya ama sizin bildiğinizi farz ederek böyle anlatıyorum. Ekler konusunda ne yapmıştık? Ekleri ikiye ayırmıştık. Ekler nasıl ikiye ayrılır? Bir, yapan ekler ya da türeten ekler veyahut da çekime sokan, çekime sokan veyahut da görevlendiren, görevlendiren ekler. Şimdi ne demek bunlar bakalım. Yapan ek. Ne demek yapan ek? Adı üzerine yapan, yeni bir kelime yapan, yeni bir kelime türeten ek. Çekim ekleri neymiş? Çekim ekleri de eklendiği kelimeyi cümle içinde görevlendiren eklerdir. Bu konulara daha sonra geleceğiz ama bizim için önemli olan şu kısım. Çekim eklerini biz kaça ayırırız?
İkiye ayırırız. İsim çekim ekleri, ekleri ve fiil çekim ekleri. Doğru mu? Şimdi bizim konumuzla ilgili olan kısım, yani yüklem ve çekimli fiil nereyle alakalı? Burayla alakalı. Fiil çekim ekleri nelerdir? Hatırlayanınız var mı? Mutlaka vardır. Fiil çekim eklerimizi bakalım nelermiş. Ben de hatırlatayım size. Fiil çekim ekleri eklerimiz nelermiş? bir. Bildiğiniz üzere haber kipleri. Haber kipleri. iki. Şahıs ekleri. üç. Ek fiil. Ek fiili değineceğim şimdi birazdan. Haber kiplerimiz nelerdi? Duyar gibiyim. R, R, R. Bu neydi? Geniş zaman iki. D, D. Bu neydi? Görülen geçmiş zaman eki. Mış, miş. Bu neydi? Duyulan geçmiş zaman eki. Acak, ecek. Bu neydi? Gelecek zaman eki ve şimdiki zaman yor eki var. Bu ek Türkçe bir ek değil. Burada hani bunu hatırlatmış olalım. Çünkü neden? O sesi Türkçe bir kelimede hiçbir zaman birinci hece dışında bulunmaz. Yor ekinin Türkçe karşılığında ek nedir? Makta mekte ekidir. Bunu burada söylüyorum, şundan dolayı söylüyorum. Öğrenciler genelde makta mekte ekini şimdiki zaman eki olarak kullanıldığında zarf fiil ekileriyle karıştırıyorlar. O nedenle bunu yazıyorum buraya. Bunlar nelerdir? Kip eklerimizdir. Şuraya kip eklerimizi tekrar baştan yazalım. Kip eklerim çünkü ikiye ayırmış olacağız. Kip ekleri birincisi haber kipleri. Neyi? R R tekrarlayalım. R R geniş zaman eki, D D görülen geçmiş zaman eki, mış mış duyulan geçmiş zaman eki, acak ecek gelecek zaman eki, yor şimdiki zaman eki. Şimdiki zaman ekinin Türkçe karşılığı neymiş? Makta mekte. Bu kip eklerinin dışında başka kip ekimiz var mı? Var. Onlar neydi? Onlar da dilek şart kiplerimiz, dilek kiplerimiz vardı. Hatırlarsanız bunları da. Dilek kiplerimiz nelerdi? Malı, meli. Bu neydi? Gereklilik kipi. Kipi. <clears throat> Sa, se. Bu neydi? Şart kipi. A, E. Bu neydi? İstek kipi.
Bir de emir kipimiz var. Emir kipimizin eki yok. Emir kipimizin eki olmadığı için bu emir anlamı genelde anlam olarak söyleyişten verilir. Şimdi bu kip ekleri, fiil çekim ekleri dedik ya. Bunlar nelerdir? Fiile gelen eklerdir, kip ekleri. Haber kipleri ne yaparlar? Fiilin anlamında, fiilin anlamına zaman anlamı katarlar. Dilek kipleri ise gereklilik, şart, istek ve emir anlamı katarlar. Şahıs ekleri nelerdir? Bunlar da arkadaşlar şahıs zamirlerini yazdığımız zaman ben, sen, o, biz, siz, onlar. Şimdi buradan bu şahıs zamirlerinden yola çıkarak ben size şimdi örnek üzerine göstereceğim. Ek fiilin ne olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Şurası yani bizim fiil çekimi için gerekli olan ek fiil hemen söyleyelim. Daha sonra bu konuya yine değineceğiz. Ek fiiller kaç ayrılır? Ya da ek fiilin kaç görevi vardır? Öyle diyelim. Kaç ayrılır demeyelim. Ek fiilin kaç görevi vardır? İki görevi var. Ek fiilin iki tane görevi var. Birincisi basit çekimli fiillere gelir. Çekimli fiillere gelir. Onları birleşik zaman yapar. Bu bir. Bizim için önemli olan bu kısmı. Yani konumuzla alakalı olan kısım bu kısım. Diğer görevine isim soylu sözcüklere gelir. Onları yüklem yapar. Sözcüklere gelir. Onları yüklem yapar. Yüklem yapar. Şimdi basit çekimli fiillere gelen ek fiilin kaç tane çekimi var? Üç tane. Bu ek idi, imiş, ise. Biz basit çekimli fiile idi gelirse biz buna ne diyoruz? Hikaye bileşik zaman diyoruz. Miş gelirse bunu ne diyoruz? Rivayet bileşik zaman diyoruz. İse gelirse bunu ne diyoruz? Şart bileşik zaman diyoruz. Şimdi şu konuyu anlatacağım birazdan örnekler üzerinde. Bu ekler basit çekimli bir fiile, yani tek bir tane kip eki almış olan herhangi bir fiile ikinci bir kip ekiymiş gibi gelir bu ek fiil ve onu birleşik zaman çekimi yapar. Öğrenciler bu konuda hani birleşik zaman çekimli fiille birleşik fiilleri birbirine karıştırıyorlar. Dikkat etmek lazım. Birleşik zaman fiili farklı bir şey, birleşik fiil farklı bir şey. Şimdi bu konunun ışığında hatırlayalım. Şimdi biraz önce ne yaptık? <clears throat> Yüklem olabilmenin şartını söyledik. Yüklem olabilmesi için ne gerekliydi? Hatırlayalım. bir. Çekimli fiil. iki. Ek fiille, ek fiile çekilmemiş isim ya da isim soylu sözcük olması gerekiyordu. Çekimli fiil dediğimizde yüklemin çeki, fiil çekim eki aldığında yüklem olduğuna göre bizim çekim eklerinde fiil çekim eklerini hatırlamamız gerekiyordu. Buraya değindik. Neye değindik? Haber kiplerimize, dilek kiplerimize, şahıs eklerimize ek fiilin e, basit çekimli fiile gelen ek fiile, basit çekimli fiile gelen ek fiile değindik.
Bunu bir kısaca formüle edelim mi sizinle beraber? Ne yapalım? Sanki matematiksel işlem yapıyormuş gibi düşünelim. Toplama işlemi yapacağız. Basit bir toplama işlemi yapacağız sizinle. Tamam mı? Evet. Yazalım. Fiil tabanı artı kip eki artı şahıs eki eşittir yüklem. Yüklem eşittir cümle. Hatta bunu şöyle yapalım. Şu şekilde düzeltelim bir kez daha. Uzunca yazalım. Görebiliyor musunuz böyle? Göremediniz sanırım. Bunu ben biraz daha küçük yazayım olmazsa öyle daha iyi olacak sanki. Şöyle yapalım. Fiil tabanı tekrar yazalım aynısını. Evet. Fiil tabanı artı kip eki artı şahıs eki eşittir çekimli fiil. Çekimli fiil eşittir yüklem. Eşittir cümle. Bakalım tekrar edelim şimdi. Eğer bir fiil kip ekini alırsa, şahıs ekini alırsa ne olmuş olur? Çekimli fiil olmuş olur. Çekimli fiil nedir? Yüklemdir. Yüklem nedir? Cümledir. O halde kip eklerinden herhangi birisini almış olan bir fiil ne yapmış olur? Çekimli fiil olmuş olur. Çekimli fiil ne olur? Yüklem olur. Yüklem ne olur? Cümle olur. Örnek üzerine gösterelim mi bunu? Bakın şimdi. Şu kip eklerinin olduğu yere biz kip eklerimizi hatırlıyoruz. Ezberledik kabul edelim. R, R, R yazalım. D, D görülen geçmiş zaman, mış, miş duyulan geçmiş zaman, acak, ecek gelecek zaman, yor ya da mak demekte şimdiki zaman. Bunlar neydi? Haber kiplerimizdi. Altına devam edelim. Malı meli gereklilik kipi, sa, se şart kipi, a, e istek kipi ve emir kipimizin eki yoktu. Bunlar neydi? Kip eklerimizdi. Şahıs eklerimizi neye göre yapacaktık? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlara göre yapacaktık. Şimdi bir fiil tabanı belirleyelim. Fiil tabanımız ne olsun? Oku sözcüğü olsun. Oku. Hadi beraber toplama işlemi yapalım. Okuyu getirdik.
Artı şu kip eklerinden istediğinizi getirelim. Ne olsun? Mesela yor eki. Okuyor artı şahıs eki. Okuma işlemini kim yapsın? Biz yapalım. Okuyor uz. Bu ne oldu şimdi arkadaşlar? <clears throat> Oku fiilinin şimdiki zamanın birinci çoğul şahıs çekimi oldu. Bu çekim ne yaptı bu çekim? Kelime oku fiili ne yaptı? Artık çekimli fiil yaptı. Çekimli fiil ne oldu? Yüklem oldu. Yüklem ne oldu? Cümle oldu. Tamam çocuklar. Şunu unutmayın. Şu kip eklerinden herhangi birisini almış olan fiil ne yapar? Çekimli fiil olur. Çekimli fiil ne yapar? Yüklem olur. Yüklem ne yapar? Cümle olur. Bu çok önemli. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Çok çok önemli bir husus var. Neden? Buradaki S S eki, şart çekim eki. Şunu dikkat edelim. Fiillerin S S çekimleri asla temel yüklem olmaz. Fiillerin S S çekimleri asla temel yüklem olmaz. Ya ne olur? Temel yükleme bağlı zarf görevinde yan cümlecik kurar. Bu cümle temel yükleme zarf tümleci göreviyle bağlıdır. Fiillerin S S çekimleri asla temel yüklem olmaz. Bu fiiller, çek, bu şart kipiyle çekilmiş olan fiiller temel yükleme bağlı zarf tümleci görevinde bulunurlar. Şimdi yüklem olabilmenin şartını anladığınızı umuyorum. Bir de bunun bu formülizeyi, şu formülü anladığınızı umuyorum. Ama siz evde mutlaka şu mesela bildiğiniz, sevdiğiniz bir fiili sevmek, okumak, gelmek, gitmek, yazmak, uyumak ne isterseniz bunu şu kiplerin her birinde birer kez çekimleyin. Her bir fiilin her bir kipte dört farklı çekimi vardır. Mesela oku fiilinin şimdiki zamandaki çekimi kaç tanedir? Dört tanedir. Nelerdir bunlar? Nelerdir bunlar? bir. Olumlu çekimi. iki. Olumsuz çekimi. üç. Olumlu sorusu, olumlu soru. dört. Olumsuz soru. Bu çekimlerin hepsi bu fiili yüklem yapar. Değişmez. Tamam mı? Bu konu üzerinde daha sonra yine örnekleri çözerken göreceğiz. Örnekleri çözerken duracağız, tamam mı? Şurada hani fiil tabanı ile ilgili üçüncü bir örnek ya da üçüncü bir örnek değil de konunun başka bir kısmına geçelim. O da neydi? Şurada hatırlarsanız ne yapmıştım? Çekimli fiillere yapım ekleri dedik, çekim ekleri dedik ya. Fiil çekim ekleri demiştik. Fiil çekim eklerini kaça ayırmıştık? Hatırlayalım. Kip ekleri demiştik, şahıs ekleri dedik ve ek fiil dedik. Şimdi ek fiil kısmına gelelim. Yani birleşik zaman çekim formülünü yapalım, tamam mı? Oraya bakacağız şimdi. Birleşik zaman çekim formülü nasıl oluyordu? Bakalım.
Fiil tabanı artı kip eki artı ek fiil artı şahıs eki eşittir birleşik zaman çekimli fiil eşittir yüklem eşittir cümle. Yani fiillere gelen, basit çekimli fiillere gelen ek fiil ne yapıyor? Fiili birleşik zaman çekimi yapıyor. Tamam mı gençler? Evet. Bununla ilgili şimdi şey yapalım. Yine demin yaptığımız gibi yapalım. Şuraya kipeklerimizi yazalım. Hatırlamış olalım. Hem ezberlemiş oluruz bu sayede. R, R, R. Bunlar neydi? R, R. Geniş zaman kipeki. D, D. Görülen geçmiş zaman. Mış, miş. Duyulan geçmiş zaman. <clears throat> Acak, ecek. Gelecek zaman. Yor, şimdiki zaman. Makta mekteyi tekrar tekrar yazmıyorum. Anladığınızı umuyorum. Bunlar neydi? Haber kiplerimizi. Bunların dışında ne vardı? Malı meli gereklilik kipimiz, S S şart kipimiz, A E istek kipimiz. Bunlar kip ekimizdi. Şimdi bunun üzerine ne getireceğiz? Ek fiil getireceğiz. Fiillere gelen ek fiilin kaç çekimi vardı? Hatırlayalım. bir idi, iki imiş, üç ise. Bunlar neydi? İdi hikaye bileşik zaman yapıyordu fiili. İmiş neydi? Rivayet bileşik zaman yapıyor. İse neydi? Şart bileşik zaman yapıyor. Bunlar neymiş? Bunlar da ek fiil. Şahıs eklerimizi zaten demin söyledim. Şahıs zamirlerini yaparsanız fiili zaten size ekini kendi kendine söyleyecektir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Hadi beraber örnek yapalım yine. Bunlar da neymiş? Şahıs eklerimiz. Şimdi örneğimize geçelim. <clears throat> Örneğimize bakalım. Fiil tabanımızı yine oku yapalım mı? Oku yapalım. Oku yaptık. Artı kip eklerimizden hangisini getirelim? Yine yoru getirelim mi? Yoru getirelim. Şimdiki zaman eki yor getirelim. Yor getirdik. Artı ek fiilden istediğimizi getirelim. Hangisini getirelim? Okumuş yapalım. Rivayeti getirelim. Okumuş oldu. Artı şahıs eklerinden hangisini getirelim? Hangi şahıs olsun? Okuyormuş sen olsun. Okuyormuş sun.
Bakın şimdi ne oldu? Yor şimdiki zaman, muş ne oldu? Şimdiki zamanın rivayeti oldu. Okumuyor, okuyor, okuyor musun? Sen okuyor musun? İkinci tekil şahıs çekimi oldu. Yani oku fiilinin şimdiki zamanın rivayetinin ikinci tekil şahıs, ikinci tekil şahıs çekimi oldu. Biz buna ne dedik şimdi? Bu fiil ne olmuş oldu? Birleşik zaman çekimli fiil olmuş oldu. Birleşik zaman çekimli çekimli fiil olmuş oldu. Bu neydi? Bu da yüklemdi. Yüklem eşittir neydi? Bunu sık sık yazacağım ki anlayalım diye cümleydi. Bu konuyu anladığınızı umuyorum. Aynı az önce olduğu gibi her bir kipte yine ne vardı? Her birinde dört tane çekim vardı. Olumlu, olumsuz, olumlu soru, olumsuz soru. Şimdi bir soru sormanız lazım bana. Ne sormanız lazım? Hocam her bir birleşik zaman çekimi, her bir kipin her bir birleşik zaman çekimi olur mu? Bu mümkün değil. Neden mümkün değil? Emir kipinin hiçbir şekilde ek fiili alamaz. Emir kipinin hiçbir şekilde birleşik zaman çekimi olmaz. Tamam çocuklar. Sase şart kipinin şartı olmaz. Bu da mümkün değil. Şart kipinin şart çekimi olmaz. Burada çok önemli şurası. Görülen geçmiş zaman kipinin rivayeti olmaz. Gördüymüşüm, okuduymuşum diye bir şey söylenmez. Ama duyulan geçmiş zaman hikayesi olur. Okumuştuğum gibi. Bunlara dikkat edin çocuklar. Bunlar üniversite sınavında direkt soru olarak çıkacağını sanmıyorum bu şekilde. Yani kipleri, kiplerin bu şekilde detaylı bir şekilde soru sorulacağını sanmıyorum. Ancak şu, bu, bunları bilmeniz nerede faydalı olacak size? Ekler konusunda faydalı olacak. Cümlenin öğelerine bulurken yüklemi tespit etmekte size çok faydası olacak. Bunlara dikkat edelim. Şimdi yüklemle ilgili <clears throat> söylememiz gereken başka bir husus var mı? Ona bakalım. Yüklemi bulmayı öğrendiğimizi umuyorum. Yüklemi bulmak için ne yapıyoruz? Herhangi bir soru sormuyoruz. Yüklemi cümledeki yargıyı bildiren sözcüğü arıyoruz. Peki cümlede yargıyı bildiren sözcük nedir? Kip ekini almış, kip eklerini almış olan bir fiil veyahut da ek fiile çekilmemiş isim ya da isim soru sözcük. Bunlar ne yaparlar? Cümledeki yargıyı bildirirler. Cümledeki yargıyı bildiren sözcük yüklem, yüklem eşittir cümle. Bu hususu mutlaka unutmuyoruz. Çekimlenmiş her fiil bir yüklem, her yüklem bir cümle. Bu önemli. Cümle öğelerine ayrılırken önce ne yapmamız lazım? Yüklemi bulmamız lazım. Neden? Çünkü yükleme diğer öğeler yükleme sorulan sorularla bulunur. Yüklemi bulmak için herhangi bir soru sormuyoruz ama diğer öğeleri bulmak için yükleme soru soruyoruz. O halde yüklemi önce bulmamız lazım. Tamam çocuklar.
Yüklem tek bir kelimeden oluşabileceği gibi bir söz grubu yüklem olabilir. Yani birleşik fiiller, isim tamlamaları, sıfat tamlamaları bunlar ne olabilir? Yüklem olabilir. Yüklem oldukları zaman bu kelimeleri birbirinden ayrı değerlendiremezsiniz. Bir bütün olarak değerlendirmeniz lazım. Evet. Evet çocuklar. Birleşik fiiller, isim tamlamaları, isim söz öbekleri bunlar ben, birlikte yüklem olurlar ve ayrılmazlar. Bunu da söylemiş olduk. Yüklem konusunu bu şekilde bitirmiş olduk. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum. Lütfen evden dışarı çıkmayın. Evde kalın. Hayat eve sığar. Ve önemlisi, bir başka önemli husus. Lütfen kağıt israfı yapmayın. Ormanlarımızı koruyun. İsraftan kendinizi sakının. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.